Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Uzun zamandır beklenen pubg New State videosunu bugün sizlere tanıtacağız. Birçok arkadaşımız alfa sürümlerine, beta sürümlerine girerek oyunu test ettiler. Güzeldi, kötü değildi. Ee, güzel bir rekabet olacağına inanıyorum ben. Uzun zamandır beklenen pubg New State oyunu on bir Kasım'da Türkiye saatiyle sabah dörtte yayında olacaktır. Bugünkü videomuzda ben sizlere oyunu nasıl indirebileceğinizi, emülatörde oynanabilecek mi, A P K sürümlerini göstereceğim. Nasıl indirip nasıl girebileceğinizi göstereceğim sizlere oyuna. Hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce bir beğeni, bir abone ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hızlı bir şekilde videoya geçiş yapıp hemen nasıl indirebileceğimizi gösterelim. Herkese iyi seyirler. İlk öncelikle herkesin merak ettiği soru: bilgisayarda oynanabilecek mi? Emülatöre gelecek mi? Nereden indireceğiz? Hangi uygulamaya gelecek? Bu tür soruları sizlere hızlı bir şekilde cevaplayacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle pubg New State emülatörde oynanabilecek. İlk başta bundan kaç ay öncesine kadar emülatörde oynanmayacaktı. Çünkü E, hilelerden dolayı ilk önce mobil kitlesini tutturup ondan sonra emülatöre geçmeyi planlıyorlardı. Yalnız emülatöre geçiş yapacaklar. Emülatöre indirmeniz için bizlere bir duyuru yayınladılar. Ne dediler arkadaşlar? Şu anda geliştirici Android ve iOS platformları için sürümü duyurdu. P C'de oynamak istiyorsanız emülatör yazılımı kullanmalısınız. Yani bizlere bir A P K sürümü verecek. Biz onu indirip P U B G Mobile'e nasıl girdiysek uygulamadan o şekilde indirip yazılımını yükleyip New State'e giriş yapabileceğiz emülatörden. Bunu ilk öncelikle bilin arkadaşlar. Emülatöre nasıl girebiliriz arkadaşlar? Şuradan GameLoop. Emülatörden giriş yapmanız için arkadaşlar gördüğünüz gibi GameLoop uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra bizlere zaten bir yazılım verecekler. Bu yazılımı indirdikten sonra burada nasıl P U B G Mobile uygulamasını görüyorsanız burada pubg New State uygulaması karşımıza çıkacak. Biz de emülatörden giriş yapabileceğiz. Hatta yapımcılar bizlere bir emülatör videosu yayınlattırdılar. Emülatörden giriş yaparak oyun oynadılar. Sonuçta bu oyun bilgisayardan yapıldı. Onlar da bilgisayardan girip test ettiler. Hatta şunun videosunu sizlere açayım. Gördüğünüz üzere şu an videoda izlediğiniz gibi yapımcıları zaten e, emülatörden bir oynanış attı. Emülatörde oyun olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten kendileri duyurdu ilk başta. Şu an izlediğiniz gibi zaten emülatör oyununu oynuyorlar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapımcılar bakın bu görüntü bile emülatörde oynadığında oynandığını gösteriyor bizlere. Motosiklet olsun, baksanıza grafikleri falan on numara gözüküyor buradan. Hatta bilgisayardan daha güzel gözüküyor. Zaten burada kendiniz de görüyorsunuz, bilgisayardan kayıt alınmış, kombinasyon hareketlere bakıldığında bilgisayar ekranından kayıt alınmış, bilgisayardan oynanmış bu oyun. Yapımcıları kendileri test ederek emülatörden girerek oynanmış bir oyun. Hatta burada kendiniz de bakın, kombinasyon hareketlerini izlerseniz belli oluyor zaten. Biz hızlı bir şekilde Android ve iOS sürümlerinde nasıl indirebileceğimizi sizlere gösterelim. Arkadaşlar oyun yarın on bir Kasım yani sabah Türkiye saatiyle dörtte çıkıyor. Bundan önceki testlerin hiçbirine giremedik. Oyunu test edemedik. Niye? Çünkü geç kayıt yaptık. Ondan dolayı giriş sağlayamadık. Umarım biz de yarın ilk videomuzda, ilk bölümümüzde videomuzu çeker, e, winlerimizi alır, giriş yaparız. Apple kullanan arkadaşlar kendi uygulamalarından girip indirecek. Android kullanan arkadaşlar da kendi uygulamalarından girip aynı bu şekilde ön kayıt yaparak giriş sağlayıp oyunu indirebilecektir.
Bilginiz olsun. Arkadaşlar yorumlar kısmına ekip alımlarımız başlamıştır. New State'e biz de geçiş sağladık. Yarından itibaren dediğim gibi ilk bölüm ve ilk videomuzu yayınlayacağız. Oynadıktan sonra winimizi alıp videoyu paylaşacağız. Sizler de yorumda ekibe katılmak için ekibe katılıyorum yazarak bizler sizlere yorumlardan ulaşacağız. Bilginiz olsun. Video buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.